Bu son depremden sonra ülkemiz için savunma sektöründen, savunma sanayinden, İHA'lardan, SİHA'lardan daha önemli bir konu olduğunu çok iyi anladım. Bu değerli arkadaşlar, kentsel dönüşüm konusu. Yani bizim bütün şehirlerimizin e, kötü konut stokunun eritilmesi, bu maksatla alan bazlı, bölge bazlı bütün şehirlerimizde kentsel dönüşüm projelerinin başlatılması konusu. Ben bunu çok önemsiyorum.
Yani e, ekipler geldiği zaman yerelden hiçbir şey istememeli. Bu önemli bir husus. Yani burada e, çünkü yerelde zaten bunları karşılayacak ne imkan var, ne kabiliyet var, ne de böyle bir ortam var. Yani gelen e, tüm ekipler kendi yeme içmesi, battaniyesi, suyu dahil olmak üzere ve kalacak konteyneri özellikle e, arama kurtarma ekipleri başta olmak üzere. Çünkü ilk gelenler arama kurtarma ekipleri ve arama kurtarma ekiplerinin e, kalacak yerlerini mutlaka kendilerinin e, sağlaması gerekir ve alternatifli bir şekilde kullanımı olması gerekir bunların da. Yani e, elektrik eğer kesikse jeneratör mutlaka olacak. Jeneratör varsa yanında mutlaka yakıtı olacak. Çünkü ilk bir hafta biz e, burada yakıt sıkıntısı çektik. E, petrollerin hiçbirinde yakıt yoktu bildiğiniz gibi. E, gelen iş makinelerine, kamyonlara yakıtlarınızı doldurmak suretiyle gel, gelmeniz gerekir diye onlara telkinde bulunmuştuk bildiğimiz gibi. Yani, tabii bunun yanında e, sivil toplum kuruluşlarımızın, yani ilimizdeki bizim bildiğimiz, yakından çalıştığımız sivil toplum kuruluşlarımızın e, bizim e, görevlendirildiğimiz ilde rol almasının da ayrıca e, bir artı olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum. Tabii burada e, gözlemlediğimiz handikap, e, handikaplar da var. Bunlardan birincisi mesela yardıma gelen S T K'ların e, hiç ekipmansız gelmesi. E, bu önemli bir handikap. Yani burası e, mutlaka herkesin, her gönüllünün mutlaka bir faydası olacaktır burada ama e, bir gelen e, gönüllüler e, iş seçmemesi gerekiyor. Yani orada, yani ortalık çöp diyelim örneğin. Hemen anında çöplerin toplanması lazım. Veya ortalıkta başka yapılacak bir iş var. Veya bir yardım tırı geldi, hemen onu indir, indirmeleri gerekiyor. Ancak e, bazıları e, biz işte arama kurtarmaya geldik, e, bu şekilde ifade ediyor. Ancak elinde teknik donanım hiç yok. Nasıl yapacak? Yani bunu yapması mümkün değil.
Depremin olduğu ilk saatten itibaren görevlerinin başında, yani otuz altı gündür, otuz yedi gündür yaklaşık, ta depremin ilk saatinden itibaren orada görev yapan mülkidar amirlerimiz söz konusu. Herkes canıyla dişiyle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Biz de ilimizde, yani şunu da burada e, söylemekten gurur duymak istiyorum. Biz de ilimizden bölgeye ne yapabiliriz ilk üçüncü, beşinci günde düşündük. Tabii sürekli biz buradaki mülkidar amirlerimizle koordinasyon içerisindeyiz. Yani buradan giden yardımları organize edip gönderiyoruz. Çok basit bir şekilde, bunu da herhangi bir yanlış anlaşılma meydan vermemek üzere söylüyorum. Bir valimiz çadırların altında palet ihtiyacı olduğunu söyledi. Arkadaşlarımız hemen söyledi. Hızlı bir şekilde aksiyon aldılar. Fazla aldılar. Diğer valilerimize sorduk. İki valimiz de hemen istedi. Peşine onları da gönderdik. Yani biz sürekli bu valilerimizle, mülkidar amirlerimizle iletişim içerisindeyiz. Herkes elinden gelen bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bizim de burada bir konteynerden Sayın Valimiz bahsetti diye ben de e, hızlıca söyleyeyim. Biz de buradan daha insani, içerisinde banyosu, tuvaleti olan, yatak odası olan, mutfağı olan e, ve sağlıklı bir e, barınmaya e, oradaki vatandaşlarımızı kavuşturalım diye hızlı bir şekilde burada konteyner üretimine geçtik.
Geçen Düzce Haber olmuş bu arada.